Çorum'da sabaha karşı bir otomobilin bariyerlere çarpması sonucu meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Kaza Çorum-Samsun Karayolu dördüncü kilometresinde meydana geldi. E K'nin kullandığı on dokuz H P üç yüz otuz dört plakalı otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu orta refüjdeki çelik bariyerlere çarptı. Kazanın ihbarıyla olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Araç içerisinde sıkışan sürücü yüz on iki ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Hitit Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Samsun-Çorum yönüne tek şerit üzerinden sağlanan trafik, aracın olay yerinden kaldırılmasının ardından tekrar trafiğe açıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.